Devlet bu şeyhlere neden böyle imkanlar tanıyor? Herkes düşünmeli. Bunların babası mı çalıştı, dedesi mi çalıştı? Bu mal mülk bunlara nereden geldi? Fakir fukara para getiriyor, bunlara veriyor. Bunlar halbuki zengin. Bunların fakirlere zekat vermesi lazım. Onlara denilmiş ki dini kullanarak insanları susturun, sabır deyin, takva deyin, zühd deyin ama mücadele demeyin. Göreviniz bu. Bunu yaparsanız saltanat sürersiniz. Size dokunmayız. Rahat rahat da yaşarsınız. Devlet size neden bu imkanları bağışlıyor? Herkesi susturan, hapse atan, dini istismar diyerek size neden dosya açmıyor? Ben kimi dolandırmışım be hey şerefsiz? Kimi dolandırmışım? Ben ne zaman dini istismar etmişim? Ben dinden ne zaman nemalanmışım? Siz dini istismar edenleri mi görmek istiyorsunuz? İşte buyurun, bu kadar mal mülk sana nereden geldi diye sorsanıza. Sorsana, şeyha sorsana. Binlerce dönüm arazi, bu kadar benzinlik, bu kadar market, karının kolundaki bu kadar bilezik nereden geldi sana? Sen dini istismar suretiyle zengin olan adam mı arıyorsun? İşte senin beraber olduğun bu şeyhler. Onları koruyorlar, benimle uğraşıp duruyorlar. Allah belanızı verecek eninde sonunda. Yaptığınız yanınıza kalmayacak. Bu kadar yaptınız, ne oldu? Bugüne kadar ne elde ettiniz?